Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Beyim, Armando'yu pazardan yaka paça götürürlerken gördüm de bir şey sandım ama.
Minecraft oynuyoruz, hem de hayatta kalma modunda.
Ertuğrul sorgulamak için adamdı.
Arkadaşlar ben ne yaptım?
Konuşursa yanarız.
Merak etme, konuşmayacak.
Ben bir abim buraya ışınlayayım.
Vakti geldi.
Ben gittim arkadaşlar. Gittim Enderman öldürdüm.
Kadınlarımıza bu kahpeliği yapan ya da yapan kim?
Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle yazılıyor. Zengin S T V.
Civarda kuşkumuz olduğunu çocuklar dahi bilirler Tuğrul Bey.
Arkadaşlar ben size göstereyim. Işınla kimi? Zengin. Nereye? City STV.
Konuşturma gari şeytanı.
Nerede lan bu?
Doğru dersin.
Ben polisim lan.
Boş yapma lan.
Düşmanımız çok, dostumuz az
Ömer, ben polisim.
Ben kaçayım mı?
bunun çakalın.
Şu Ömer, sen bebeksin değil mi?
Lakin
Abi susun gari la.
onlardan birinin adını vermen yeterli.
Benim boyum küçük mü ya? Balık. Oh mis gibi.
Diyorum ya, gel ya.
Arkadaşlar.
Babamla mı uğraşıyorsun?
Ben bildiklerimi anlattım Ali Bey'e.
Francisco'yu bildiğine göre o soysuzun tasmasını kim tutarsa.
Geliyorum. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim önce
Simon.
arkadaşlar zengin fakir oynayacağız.
Simon akıllı adam.
Küçük oldum.
Türkmen obasının hatunlarına saldırırsa kellesinin gideceğini bilir.
Ha? Arkadaşlar ben bir öncelikle bir pil tasarrufumu açıyorum.
Kimden kuşkulandığımı sordunuz. Söyledim beyim.
Löp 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 löp.
Madem o polisin böyle işi var.
Arkadaşlar bu mod çok iyi arkadaşlar.
Ne diye seni buraya gönderdim?
İnşallah arkadaşlar şöyle bir deri zırh. Arkadaşlar bir de arkadaşlar
Başka?
kendime bu. Bu bir de bunu alacağım.
Simon'un kardeşi Maria. Francisco'yu senin tezgahında gördüğünü söyledi.
Arkadaşlar ben de şey olacak. Şu etlerden olmayacak arkadaşlar. Hiç olmayacak. Arkadaşlar buradan ben havuç alacağım.
Her isteyen tezgahıma gelebilir beyim. Müşteri seçecek halim yok ya.
Yani karpuz alacağım ya.
Her tezgahına gelenden eşkıya diye şüphelenir misin kadın?
Ne yapıyor lan? Çiğ et yiyor arkadaşlar. O evini yapa kalsın arkadaşlar. Biz de malzemeleri alalım. Arkadaşlar bu arada sonradan arkadaşlar ben hayatta kalma yapacağım.
Bilmiyorum beyim.
Çim blok alıyorum. Bundan iki tane olsun.
Kendini temize Çıkarmak için
Arkadaşlar ben şunları bir şuraya bir koyayım.
size iyilik ettim. Hala iyilik ettim derdeyim.
Şöyle.
Gayri konuşturma şu kadını.
Aslında çift bloklara gerek yok. Arkadaşlar o benim hayatta kalma yapacağımı bilmiyor sonradan.
Konuşacak Halime Hanım. Konuşacak. Bu işin ardında kim var söyle.
Şimdi arkadaşlar ben biraz
Ya da hayatının sonuna kadar
şuradan arkadaşlar
kafeste çadırda kalacak.
kömür cevheri alayım. Bir tane. Bu arkadaşlar nehir altın cevheri. Ben buna bir bakacağım arkadaşlar sonra. Biraz kalsın. Arkadaşlar benim kazmam da olacak.
Abi!
Kazma. Hemencik alalım. Arkadaşlar kazmamı ben yukarı koymayacağım. Biraz daha toprak alacağım.
Kardeşimin canına kastetti, bırak! Abi! Yapma.
Arkadaşlar abim yanımda. Zengin o.
Ulan!
Abi!
He.
Kendine malzeme al.
Aldım ben.
Ben
Bak. Şş. Ben kendime ev yapacağım şimdi. O fakir.
tam hayatta kalmada yapacağız. Arkadaşlar hayatta kalmada yapacağız.
Ömer dur dur. Ben daha şey almadım.
Bizi kafeste çadırda.
Tamamdır.
Ömer ne yapıyorsun ya?
Emredersin.
Arkadaşlar ben hemencik şunları bir yer değiştireyim.
Ömer ben daha şey almadım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki altınlar öyle kırılmadığı için ben yani bunu almak istiyorum ama şimdi o bana izin vermez.
Ne?
Arkadaşlar altını ben demirle kıracağım.
Öyle kafesi kapatmakla konuşmaz bu yılan Ertuğrul Bey.
Benim bir tane demirim var. Demir kazma. Ha.
Konuşmaz diye bir kadına işkence yapacak değiliz ya.
Arkadaşlar abim eşyalarını alıp gelsin.
Sorgusu.
Arkadaşlar abim malzemelerini aldı. Hemencik arkadaşlar. Ben ilk önce zengin fakire başlamadan önce arkadaşlar biz şimdi hazırlık yapıyoruz.
Biz bunlara nasıl inandık ha?
Bir sonraki videomda arkadaşlar zengin fakir oynayacağız. Gördüğünüz gibi parlaklığımı bayağı bir düşüreyim arkadaşlar. Biraz açayım canım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben topraklarımı alıyorum. Arkadaşlar siz bunu yine de yaratıcıda yapın. Biz yani zor oluyor. Arkadaşlar ben odun almayı unuttum da neyse. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar ben meşale falan bulacağım. Daha yatakta almadım.
Hancısın. Babası ölse ona bir taş vermez.
Abim yatak aldı mı acaba?
Almadım.
Beni bir kimse bu iyiliği yapar beyim.
Arkadaşlar biz yatak alıp geliyoruz. Arkadaşlar sonunda abim.
Konuş bre. Kim var bu işin arkasında?
Arkadaşlar ben bu arada evime yer altından gireceğim.
Yapmam. Size yardım ettim.
Fakirim ya şimdi odunum falan yok. Yer altından gireceğim. Bu arada arkadaşlar evim çok fakir olacak. Yani arkadaşlar fenerle ışık.
Arkadaşlar şarjım hızlı bitmese.
Benden kolay kurtulursun mu?
Arkadaşlar ben hemencik şarjımı bir düzelteyim.
Eşkıyanın ardında kim var?
Evet.
Kim yaptırdı bunu? Ne biliyorsan anlattım.
Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar siz bunu yine de
Benim acelem yok.
yaratıcıda, yani Game Mode 1'de yapın.
O vakit.
Arkadaşlar bakın şimdi. Lan olmadı.
Ömer bir yaratıcı.
Elinizi altınlarda sağ salim.
Arkadaşlar olmadı. Sizde oluyor mu? Bende olmuyor. Ha, şunu koymam.
Keşke Turgut'un yerine Gökçe götürebilseydim onu.
Game Mode 2 yapıyorum. Arkadaşlar olmadı. Game Mode 1 oluyor. Game Mode 1 oluyor arkadaşlar. Ama Game Mode 2 olmuyor. Game Mode 3 olmuyor. Arkadaşlar ben şimdi Game Mode 1'i alıyorum. Game Mode 1 yapıyorum. Arkadaşlar bilinmeyen komut diyor ya. Ne alakası var? Arkadaşlar evim çok küçük olacak. Aa. Arkadaşlar yeterince uzun yapmaya çalışıyorum.
Benim elmasım yok başka.
Arkadaş çok elması yokmuş zenginin. Zenginin çok elması olur ya. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Ben hemencik bir sabah yapıyorum.
Ömer benim şeyim yok. Bir yaratıcı yapsana.
Arkadaşlar bir videoyu durdurmak zorunda kalırım yaratıcı yapsam. Ha arkadaşlar videoyu çok durdurmadan hemencik yapalım. Arkadaşlar uzun yaptım.
Uzun mu? Ömer hadi.
Arkadaşlar yeterince uzun yaptım. Arkadaşlar ben videoyu durdurmak istemiyorum. Şarjım zaten 40. Bir de abim üstüne diyor ki yaratıcı yaratıcı yaratıcı. Arkadaşlar yani şarjım 40 diyorum. Daha yaratıcı diyor.
Kabusları gördüm.
Arkadaşlar
Var mı lan 42?
benim şarjım 40, 12, 42. Arkadaşlar yani benim parlaklığımda sıkıntı. Sizde değil. Arkadaşlar ben hemencik şuradan
Abi ben evime devam edemeyeceğim Ömer.
hemencik arkadaşlar.
İşte.
Arkadaşlar ben yer altından giriyorum yani.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın yani. Nasıl hızlandırıyorsunuz videoları? Ben de sizin videonuza kalp atıp
Ben çok özledim kanka.
sizin kanalınıza abone olabilirim. Arkadaşlar evim zaten küçük.
İkisi de şehit olmuştur kardeş. Ne güzel mertebedir.
Lan.
Allah bu kutlu yolda bize de şehadeti nasip etsin.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar böyle böyle.
Sizi şey yazdırdım lan. Kur'an kursuna. İyi mi?
İyi.
Onların
Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyuyorum arkadaşlar.
onu nereye getirdiler? He?
Ben yine de bunu buraya koyuyorum.
Mukavves çatıda koydun ha?
Ne dediler işte?
Ocak nerede? Ocak buradaymış. Arkadaşlar şimdi ben bunu şöyle koyabilsem evet. Ama oraya olmayacak. Arkadaşlar evet, demir kazma alıyorum. Arkadaşlar olmayacağı için ben yanıma demir kazma da aldım.
İsmail abi ne zaman yazacağız?
Lazım olduğunu biliyorum.
Yazdırılacağız.
Beyim,
İsmail abi ne zaman yazdırılacağız?
Hı? Nasıl yazdım?
beyim nasıl inanırsınız
Nasıl?
Arkadaşlar şimdi ayak ucumu da koyuyorum.
soysuz'a?
Ev yani ocaklarla ısınıyor.
Doğruyu dediğim için
Arkadaşlar benim evim bitti.
Ve ben daha ocak almadım arkadaşlar.
Yer altından gidip gidiyorum.
bunu yaptıran sen.
Arkadaşlar böyle düşüyorum. Sonra arkadaşlar böyle çıkıyorum.
Dükkanına gelip akla kadar vermedi beyim.
Ama arkadaşlar ben buraya yani ben burayı kapatıp da açamam.
Ben ne olduğunu anlamadım.
O yüzden arkadaşlar ben biraz odun alıp geliyorum.
Bizim olmuş. Kendi üzerindeki şüpheleri dağıtmak için seni ele verdi.
Arkadaşlar ben müzik notası da aldım.
Ben yanında 30 yıldır.
Güzel duruyor arkadaşlar.
Bilir.
Şurada çalarım.
Harput'taki cenkte birlikteyim.
Arkadaşlar bir de ben şöyle arkadaşlar şuraya fıçı koyuyorum yani fakir olduğum için.
Benim bildiğim Emir Köpek, kimseyi köpek vermez.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada eşyalarım var.
Olanı da alır. Bunun hükmü Konya Sarayı'nın dehlizlerinde geçer.
Onları koyuyorum.
Burada bize ihtiyacı var.
Kömür bloğu var. Arkadaşlar ben bunu ne olduğunu bilmediğim için aldım.
Koca pervane Celaleddin Karatay'ı harcadı.
Şimdi arkadaşlar ben bu yiyecekler. Arkadaşlar bir de buraya silahlar olacak.
Niyetini kendinden dahi gizler.
Şurası silahlar.
Selçuklu'da sultandan sonra gelen adamdan söz ederiz abi.
Buna bunda silah yok ki.
Niyetinidir bilmem.
Arkadaşlar silah derken yani başka bir şey söyledim.
Ama Selçuklu bu topraklarda kök salmak istiyorsa bizim obamıza ihtiyacı var.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar şunu
Emir Saadettin Köpek Hazretleri bize destek olmayıp da ne yapacak?
kırık.
Var mıdır bizden daha fazla alpi olan oba? Oğul, baba, bu kudurmuş nehirde tutunacak bir dal ararız.
Arkadaşlar böyle gidiyorum. Şöyle.
Emir Saadettin Köpek Hazretleri bize bu dalı verecek.
Aa, tavuk girdi. Arkadaşlar kırık. Yani fakirim ya ben.
Kırık olacak o yüzden. Ev. Şöyle. Arkadaşlar bir de eve tavuk geldi. Onu hemencik öldürüyorum. Tek attım ha.
O karısının başını yıkacak.
Ha.
Emredersin beyim.
Arkadaşlar ben kemik de alacağım.
Kusunu gönder.
Arkadaşlar kemik alıp köpeğim olsun.
Hançeroğlu.
Kemik de alacağım arkadaşlar ben.
Böyle çekin. Canım yakın.
Kemik.
Babama bunu nasıl açıklayacaksın?
Kemik alayım.
Nasıl onun öldüğünü öğrendim
Neymiş? Kemik bloğu. Acaba bunu buraya koysam kemik tozu veriyormuş.
Bildik.
Bunu buraya koysam ne veriyor acaba kemik? Arkadaşlar bir de şunu şöyle yapayım. Evet arkadaşlar ben hayatta kalma yaptım. Arkadaşlar abiminki hazırsa başlayacağız.
Hazırım.
Arkadaşlar ben hemencik şöyle şunları bir koyuyorum. Şöyle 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 arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Diğer videomuzda zengin fakir yapacağım.
Senin ve oğlumuzun hayatını borçlu olduğumuz misafirimizden müteessir.
Hadi bye bye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.